Oturumumuzun adı Hayri Dev. Goca Usta diye de biliniyor biliyorsunuz Hayri Dev. Hayri Dev'in ruhunu şad ederek başlatmak istiyorum. Gerçekten bizim zaman zaman değerlerimizi kendimiz fark edemiyoruz. Bir Fransız belki Hayri Dev'i bugün bu noktalara getirdi. mister Killer bunu çok fazla ön plana çıkarttı. Doktora tezinde çalıştı. Ama daha sonra tabii Hayri Dev kendi şeylerinin dışına çıktı ve UNESCO'dan da ödül alarak yaşayan kültür mirası listesine giren önemli değerlerimizden birisi oldu. Ege'nin, Denizli'nin başta olmak üzere Yörüklerin sesi oldu. Özellikle çam düdüğü, bir yörük çobanlığı yapmış bir yörük akademisyen olarak e, çam düdüğünü meşhur etti Hayri Dev amcamız. Sonra tabii ki e, Cura'nın da yine önemli icracılarındandı. Tekrardan ruhu